Sevgili öğrenciler, hepinize iyi günler. Bu videoda sizlere tercih listenizi kontenjan kılavuzundan nasıl hazırlayabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Bunun için iki tane örnek bölüm seçtim. Bunlardan birisi ön lisans, birisi lisans bölümü. Ön lisans örneğimize bakacak olursak, kılavuzu açtığımız zaman ilk baştaki sütunda program kodunu görürüz, bir numaralı sütunda. Bu program kodu bizim için çok önemlidir. Tercih listemize mutlaka yazmalıyız. Çünkü bu kodu girdiğimiz zaman ÖSYM sisteminden kesinlikle çok doğru ve çok hızlı bir şekilde tercihlerimizi yapabiliyoruz. Yoksa tutup üniversite adı, bölüm adı aramak zorunda kalırsınız. Bu yüzden bu program kodu olmadan tercih girmek pek mümkün değil. Tercih listemize mutlaka en başa program kodunu yazarak başlıyoruz. Sonrasında üniversitenin adı ve üniversitenin bölümü gelir. Mesela bu Piri Reis Üniversitesi'nin Gemi Makineleri İşletmeciliği burslu bölümü. Vakıf üniversitelerinin tamamında bölüm adının yanında parantez içerisinde ücretli mi yoksa burslu mu yoksa indirimli mi olduğu yazar. Sonrasında öğrenim süresi gelir. Bunları siz de bildiğiniz şeyler, o yüzden hızlı geçiyorum. Sonrasında puan türü ve bizim için önemli olan nokta genel kontenjan. Mesela bu bölümün 12 kişilik bir genel kontenjanı varmış. 2 kişilik şehit ve gazi yakını kontenjanı varmış. 1 kişilik de depremzede kontenjanı varmış. Genel kontenjan dışında kalan bütün kontenjanlar özel kontenjanlardır. Genel kontenjanlar ve özel kontenjanlar bizim için önemli. Çünkü kritik bir noktadaysanız bu kontenjan bilgisini geçmiş senelerle kıyaslayarak kontenjanın artıp azaldığını fark edebilirsiniz, görebilirsiniz ve bu da sizin iddianızın artıp azaldığı bilgisini verebilir size. Kontenjan artmışsa kritik bir noktada olduğunuz için sizin de iddianız artmıştır. Ama kontenjan azalmışsa gene kritik bir noktada olduğunuz için sizin de iddianız azalır bu bölüme ilişkin. Okul birinciliği, şehit gazi yakını ve 34 yaş üstü kadın kontenjanı, depremzede aday kontenjanları. Yani bu özel kontenjanlar 6, 7, 8 ve 9. sütundaki kontenjanlar boş kalmaları durumunda genel kontenjan üzerine eklenirler. Yani herhangi bir boşluk bırakılmasına sistem müsaade etmez. Sonrasında özel koşul ve açıklamalar kısmı geliyor. Bu vakıf ve özel üniversite tercih edecek olan öğrencilerimiz için aşırı derecede önemlidir. Çünkü bu özel koşul ve açıklamalarda harç koşullarından tutun da öğrenim ücretinin hangi durumlarda azalıp artacağına, efendim cinsiyet şartı varsa cinsiyet şartından, vatandaşlık şartı varsa vatandaşlık şartına, dil şartı varsa dil şartına kadar her türlü bilgiyi bize buradaki sayılar verir. Yani 10. sütundaki sayılar. Bu yüzden bu sayıları tercih listemize mutlaka yazıyoruz. Sonrasında YKS taban başarı sırası ve en küçük puan bilgisi gelir. Bunlar da tabii ki bizim için en önemli bilgiler. Tercih listemizde mutlaka olmalı.
Şimdi lisans örneğine geçelim. Lisans örneğimiz Koç Üniversitesi'nden hukuk programı. Hukuk programının tam burslu kısmı tabii ki. Aslında buradaki bilgiler de ön lisanstan çok farklı değil. Ama ön lisans bittikten sonra lisans bölümlerini görürsünüz. Burada da en başta program kodu yazıyor. Gene bizim için çok önemli. Program adını ve üniversitemizi kesinlikle listemize yazıyoruz. Sonrasında öğrenim süresi, puan türü ve tabii ki genel kontenjan. Genel kontenjan bilgisi ve diğer özel kontenjanlar dediğim gibi bizim için çok önemlidir. Çünkü bu kontenjanların geçmiş yıllara göre artıp azaldığı bilgisi bize daha net bir görüş sağlayabilir. Sonrasında özel koşul ve açıklamalar. Aynı şekilde bu özel koşul ve açıklamaları mutlaka her zaman not ediyoruz. Taban başarı sırası ve taban puan bilgisi. Bunların tamamını tercih listemize yazdıktan sonra burada 14, 15, 16. sütunda tercih listesine yazmamızı gerektirmeyen ama ilgi çekici bazı bilgiler var. Onları da değineyim. Lisans bölümlerinde, özellikle vakıf üniversitelerinde genellikle 14, 15, 16. sütunlarda bölümdeki yerli hocaların unvanları yazar. Mesela Koç'un Hukuk Fakültesinde, hukuk programında daha doğrusu profesör doktorların sayısı 6'ymış. Yani 6 tane öğretim üyesinin unvanı profesör doktormuş. 2 tanesinin unvanı doçent doktormuş. 9 tanesinin unvanı ise doktor öğretim üyesiymiş. Hukuk fakültesinde ve lisans bölümlerinde genellikle 24, 25, 26. bölümler, sütunlar, sınav puan bilgilerini yazdığı sütunlardır. Mesela hukuk fakültesinde 24'te AB, AYP diye kısaltması olan Adalet Bakanlığı'nın bir sınavını görüyorsunuz. Bu sınav hakim savcılık sınavı olarak bilinen sınavdır ve Koç Üniversitesi hukuk programı mezunlarının bu sınavda ortalama kaç puan aldığı yazar burada. Yanındaki KPSS 1 puanı ise gene Koç Üniversitesi hukuk programı mezunlarının KPSS'den aldıkları ortalama puanı gösterir. Bu bilgileri öğrendikten sonra tercih listemizi şu örnekteki gibi hazırlayabilirsiniz. Tercih listenizi temiz, düzenli bir şekilde hazırlarsanız tercihlerinizi girmeniz de kolay olur. Tercih hatası yapmazsınız. Sırasıyla gördüğünüz gibi bunları elinizle de yazabilirsiniz arkadaşlar. Keyfiniz bilir. İlk başta program kodu, sonra program adı üniversitesiyle beraber, sonrasında kontenjanlar, sonrasında özel koşul ve açıklamalar, taban sıralama ve taban puan bilgisi. Bu şekilde düzenli bir tercih listesi bizim yanlış yapmamamızı sağlayacaktır arkadaşlar. Şimdi geldik tercih listesinde ısrarla üzerinde durduğum özel koşul ve açıklamalar kısmına. Mesela buradan Koç Üniversitesi Hukuk Bölümünün, burslu hukuk bölümünün 18. özel koşulunun ne anlama geldiğine hep beraber bakalım. Gene kılavuza dönüyoruz.
Kılavuzun 541. sayfasından itibaren özel koşul ve açıklamaları görürüz. Bunlar iki kısımda oluşturulmuştur. Birinci kısımdaki koşullar genellikle sizin ÖSYM sınav başvurunuzda bulunurken sistem tarafından talep edilen ve sizin girdiğiniz koşullardır. Yaş, uyruk, cinsiyet, okul türü, işte zorunlu din kültürü dersi alıp almadığınız gibi. Bunlar zaten siz tercih yaptıktan sonra sistem tarafından genelde denetlenir ve bir hata varsa geri dönüt verilir size. Ama yine de bizim her koşulu dikkatli bir şekilde incelememiz lazım. Çünkü ola ki böyle bir dönüt alamadık ve programa yerleştik, bizim kaydımız silinir, yanar ve hiçbir hak iddia edemeyiz. Ama dediğim gibi birinci kısım koşullar yine ikinci kısım koşullardansa sistem tarafından otomatik olarak denetlendiği için biraz daha rahattır. Bizim için esas nokta burada başlıyor. Yani sayfa 544'ten itibaren ikinci kısım koşullarında. Mesela Koç Üniversitesi için 18. koşulu gördük. Hemen iniyoruz. İlk başta bakınız ve numara yazar. İniyoruz. İniyoruz. 18. koşulu arıyoruz. 18. koşulu bulduğumuz zaman açıklamasını okuyoruz arkadaşlar. Mesela bunun açıklaması buymuş. Milli sporcu olan adaylarla ilgili bir koşulmuş bu. Gördüğünüz gibi her koşulun açıklaması karşısında yazıyor. Mesela 14. koşul olsaydı Koç Hukuk'ta 14. koşula baktığımız zaman öğretim dilinin Arapça olduğunu görecektik. Ama biz bu koşulu yazmazsak ve bu koşula bakmadan bu bölüme gidersek yanlışlıkla öğretim dili Arapça, Fransızca, Farsça olan bir bölümde bulabiliriz kendimizi. Mesela 11. koşul gemi adamları ile ilgili bir koşulmuş. Ve bu programa kayıt yaptırabilmek için gemi adamları ve kılavuz kaptanlar yönetmeliği ile gemi adamları ve kılavuz kaptanları eğitim ve sınav yönergesinin eğitim kurumlarında kayıt, kabul, sağlık koşulu ile ilgili yasal koşulların sağlanması varmış. Yani muhtemelen 11 numaralı koşulun olduğu bir bölüm tercih ederseniz sizi bir muayeneye göndereceklerdir. Bu yüzden bu koşullar bizim için çok önemli, çok dikkat ediyoruz. Koşullara da baktıktan sonra, örnek tercih listesine de baktıktan sonra size örnek bir tercih listesi göstereyim ben. Daha doğrusu tercih listesi oluşturma kriterlerini ben bunu bir hocamızdan aldım. Twitter'da paylaşmıştı. Hoşuma gittiği için sizinle paylaşmak istedim. Siz de tercihlerinizi burada yazan kriterlere göre oluşturabilirsiniz. Tercih listenizi buna göre oluşturup sonrasında tercihlerinizi girebilirsiniz. Aklınızda kalan her soru için benimle doğrudan iletişime geçebilirsiniz. Hepinize bu süreçte başarılar diliyorum. Her konuda benden bilgi almayı ihmal etmeyin gençler. Öpüyorum hepinizi.